Master İnşaat'tan tüm takipçilerimize merhaba. Master İnşaat olarak sizlere yaklaşık on beş yıldan beri tüm Trakya bölgesinde il, ilçe, belde, köy ve kasabalarında hizmet etmekteyiz. Yer evleri, köy evleri, katlı evler ve çok katlı evlerde Amerikan siding montalamayı çok rahat bir şekilde uygulamaktayız efendim. Master İnşaat olarak Şubat ve Mart aylarında geçerli olmak üzere net yüzde on beş indirim yapıyoruz. Ve bir de şöyle bir avantajımız var. Master İnşaat olarak elden on iki ay senet şeklinde taksit imkanı sunuyoruz. Şimdi arayın, bizlerle iletişime geçin, kampanyalarımızdan yararlanın.